Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, ÖSYM çıkmış sınav sorularına yamukla devam ediyoruz. Evet, yamuktaki bütün özellikler bundan sonraki özel dörtgenlerin hepsinde geçerli. O yüzden yamuğu iyi anlamak ve iyi kavramak gerekiyor. Dörtgenler açısından da çok ciddi anlamda bize ileriye dönük katkı sağlar. Tabii ki dörtgenler dediğimizde aslına bakarsanız dörtgen diye bir konu yok. Üçgenler bunun ana mayası. O halde üçgenlerle ilgili bilgilerimiz sağlamsa dörtgenleri de kavramsal olarak tanıdığınızda soruların içerisinden çıkmakta zorlanmazsınız. Evet, lafı fazla uzatmadan hemen ilk sorumuza bakalım. İlk sorumuz 2018 TYT sorusu. Şöyle diyor. Uzunluğu 20 metre olan mavi renkli elektrik direği fırtına nedeniyle tam ortadan kırılmış ve direğin uç noktası şekilde görüldüğü gibi direğe 8 metre uzaklıkta bulunan duvarın üzerine gelmiştir. Yani burada bir dik yamuk meydana gelmiş arkadaşlar. Buna göre duvarın yüksekliği kaç metredir? Yamukta şunu unutmayın. Eğer ilave bir çizim yapmamız gerekiyor ise yamuk türü ne olursa olsun fark etmez. İkizkenar yamuk da olsa, genel yamuk da olsa, dik yamuk da olsa bu çizeceğimiz ilave çizim ya ayaklardan birine, yani paralel olmayan yan kenarlardan birine ya da köşegenlerden birine paralel olmalı. Evet, şöyle şekle baktığımızda ne diyordu bize? Uzunluğu 20 metre tam ortadan bölünmüş. Yani şurası 10. Aynı şekilde burası da 10 olmalı. Az önce ifade ettik, bir paralel çizmek gerekir. Burada dik yamuk tabanlar şunlar oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunlardan birine paralel çizmemiz gerekiyor. Dik yamukta da genel itibariyle yükseklik aynı zamanda biliyorsunuz yan kenarlardan birisi. O yüksekliğe çizilen paralel bize soruyu rahatlıkla çözdürebilir. Bakın şöyle bir dikme çizdim. Bu çizdiğim dikme bir dikdörtgen meydana getirdi. Burası 8 birim oldu. Burada da bir dik üçgen oluştu. 5'in 2 katı, 4'ün 2 katı. O halde burası da 3'ün 2 katı 6 olmalı. Yarısıydı burası, yani 10 birim uzunluğundaydı. 10'dan 6 çıktı. Burası 4. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit olduğu için bize sorulan soru işareti de 4 metre olmalı. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Hemen ikinci sorumuza bakalım. 2017 LYS sorusu arkadaşlar. Şöyle diyor. ABCD dik yamuk, ABD eşkenar üçgen, AB paralel DC, BF eşittir 4DF, AB eşittir 8 birim. Buna göre ABC dik yamuğunun alanı kaç birim karedir? Hemen verilenleri üzerinde kullanmaya çalışalım. Şu paralelliği vermiş bize. ABD'nin eşkenar üçgen olduğunu söylüyor. AB'yi 8 birim olarak vermiş. Bakın bir oran var. DF'ye K dersek BF 4K olmalı. K'ya 4K olmalı. ABCE yamuğunun alanını bulmak istiyoruz. ABCE. Yamukta alan biliyorsunuz. Alt tabanla üst tabanın toplamının ikiye bölümünün yükseklikle çarpımı. Yani orta taban çarpı yükseklik diyoruz. Dolayısıyla şu yüksekliği bulmam lazım. Alt taban belli. Şu EC'yi bulmam gerekiyor. Onun için hemen şuradan D'den AB'ye bir dikme çiziyorum. Bakın. Bu çizdiğim dikme eşkenar üçgenin yüksekliği olduğu için 4 4 ayıracak. Eşkenar üçgende biliyorsunuz burada bir 30 60 90 üçgeni oluştu. O halde arkadaşlar ne oldu? 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı 4 kök 3 yüksekliği buldum. Buraya 4 kök 3'ü yazdım. Bakın DC de şu HB'ye eşit 4. O yüzden DE'yi bulabilirsem soruyu çözmüş olacağım. DE'yi de nereden bulacağım? Bakın burada bir kelebek var. Bu kelebekte oran K'ya 4K. 4K'ya 8 ise K'ya da 2 olmalı. Ben HB'nin DC'ye eşit olduğunu dikdörtgenden biliyorum. Demek ki EC de 2 olmalı. Şimdi bizden istenen alan alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik, yani 4 kök 3. Sadeleştirdim. 2 kök 3. 8 2 daha 10, yani 20 kök 3 birim kare olur. Bu ABCE yamuğunun alanı, yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. 2016 LYS sorusu arkadaşlar. Şöyle deniyor. ABCD yamuk, AED eşkenar üçgen, ABDC'ye paralel. ABDC'ye paralel. AED eşkenar üçgen dedi. Bakın şu 12'leri yazdım. CE CB'ye eşit ikizkenar üçgen. AD 12 birim, EB 8 birim. Şekilde verilen E noktası AB üzerindedir. Buna göre ABCD yamuğunun alanı kaçtır? Tabii ki ikizkenar üçgeni gördüğümüz zaman hemen yapmamız gerekenin ameleyi çizmek olduğunu biliyoruz. Yani tepeden tabana bir dikme indiriyoruz. Bu dikmenin aynı zamanda açıortay, yükseklik ve kenar ortay olduğunu biliyoruz. Her ikisi de aslına bakarsanız ikizkenar üçgen, yani eşkenar da aynı zamanda bir ikizkenar üçgen. Bakın ikisinde de ne yaptım? Tepeden tabana dikmeyi indirdim. Bu indirdiğim dikmenin neticesinde burası 6, burası 6. Yine şu indirdiğim dikmeden de burası 4, burası da 4 olur. O halde burada bir dikdörtgen meydana geldiği için şuraya KL diyelim. KL uzunluğu DC uzunluğuna eşittir. Orası da 10 olmalı. Burada bir de eşkenar üçgenimiz var. 60, 30. 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı 6 kök 3. O halde alan arkadaşlar yamukta biliyorsunuz. Alt taban 20 artı üst taban 10 bölü 2 çarpı yükseklikte 6 kök 3. Bakın 30, şunu da sadeleştirdim 3. 30 çarpı 3 kök 3 90 kök 3 birim karedir. Bu yamuğun alanı, yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Evet, dördüncü örneğimiz hemen 2015 LYS sorusu. ABCD bir dik yamuk. CB dik AB, AB paralel DC, AD eşittir DC 4 birim, BC eşittir X. Yukarıdaki şekilde ADC üçgeninin alanı yamuğun alanının 5'te 2'sidir. Yani ben buraya 2S dersem 5'te 2'si dediğine göre ABC'nin alanı da 3S olmalı. Buna göre X kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar ADC üçgeni ile ABC üçgenine baktığınızda her ikisinin yükseklikleri, yani DC'ye ve AB'ye ait olan yükseklikleri X. Yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları tabanları ile doğru orantılıdır. Yani 2S'e düşen uzunluk 4 ise 3S'e düşen uzunluk 6'dır. Şimdi X'i bulabiliriz. Hemen şöyle bir dikme indirelim. Bakın D'den AB'ye. Çünkü dik yamukta çoğunlukta yaptığımız işlem bu. Çünkü orada bir dikdörtgen ve dik üçgen oluşturmuş oluyoruz. Dolayısıyla dik üçgende de ne yapıyoruz? Sonuca ulaşabiliyoruz. Bakın buraya H dedim. Şurası 4 birim oldu. Demek ki buraya 2 birim kaldı. Şu uzunlukta X'e eşit zaten. Bakın 2'ye 4 burada 30, 60, 90 üçgenini görebilirsiniz. O halde x eşittir 2 kök 3 olur. Göremeyen arkadaşlar 16'dan 4'ü çıkartırlar 12. Onun da karekökünü alırlar. Yine 2 kök 3 olarak bulabilirler. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. LYS biliyorsunuz eski sistemde bugünkü AYT'ye tekabül ediyor. Şu günkü şartlarda AYT açısından kolay denilebilecek bir soru. Evet, 2010 LYS şöyle deniyor. ABCD bir dik yamuk, DC paralel EF paralel AB, DA dik AB, FH dik AB, DE 2 cm, EA 2 cm, HB 2 cm, DC 4 cm. Yukarıda verilenlere göre ABCD yamuğunun alanı kaç santimetre karedir? Yamuğun alanında biliyorsunuz alan orta taban çarpı yükseklik. EF'nin orta taban olduğunu görüyoruz. Eğer EF'yi bulabilirsek soruyu çözebiliriz. Çünkü yükseklik 4. Bakın burada tam ortadan bölmüş. Dolayısıyla şöyle bunu uzatsam, burada bir kelebek meydana getirsem, bu kelebekte oran 1'e 1 olduğu için şu uzunluk 2 olur. Burada da bir dikdörtgen oluştuğuna göre C üssü diyelim buraya. DC üssü EF yani orta tabana eşittir. O da 6 olmalıdır. Alanın O çarpı H olduğunu biliyoruz. O çarpı H.
Orta taban 6, yükseklik 4, 6 kere 4, 24 birim kare olmalıdır bu yamuğun alanı. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olur. 2008 Mat 2 sorusu 6. sorumuz şöyle deniyor. Aşağıdaki şekilde eni 40 metre, boyu 100 metre olan dikdörtgen biçiminde bir park, parkın içinden geçen paralel kenar biçimindeki iki yol ve bu yollar dışında kalan yamuksal KL ve üçgensel M yeşil alanları gösterilmiştir. Parkın K ve L bölgelerinin alt kenar uzunlukları sırasıyla 35 ve 55 metre olduğuna göre toplam yeşil alan kaç metre karedir? Arkadaşlar şöyle şekle baktığımız zaman şunu rahatlıkla görebiliriz. Bakın bunlar paralel kenar şeklinde ise L'yi K'ya yapıştırabiliriz. M'yi de L'ye bu taraftan yapıştırabiliriz. Dolayısıyla burada bir dikdörtgen meydana gelmiş olur. Bu dikdörtgende alt taban 35 ile 55'in toplamı 90 olur. Bir kenar yani. Diğer kenarda zaten 40, 90 çarpı 40. Bizden istenen alanda 3600 metrekare olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Evet, 2006 Mat 2 sorusu 7. sorumuz şöyle deniyor. AB paralel DC, AC açıortay DC BC'ye eşit. ADC 130 derece, ACB x kaç derecedir? Evet, gayet kolay denilebilecek bir soru. Bakın iç ters açılardan şu açımızın ölçüsünün de eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu da çift çizgi almalıdır. 130 ikizkenar üçgenin tepe açısı 130 derece ise 180'den 130'u çıkarttık 50. O halde taban açılarımız 25'er derece olur. Bakın burası da 25 derecedir. Bu bir ikizkenar yamuk olduğu için şu açımızın ölçüsü 50 derece. Şuranın da 130 olabilmesi için x'in 105 derece olması gerekir. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Evet, 8. sorumuza bakalım. 2000 ÖSS sorusu şöyle deniyor sorumuzda. DC paralel EF paralel AB, DC eşittir 6 cm, AB eşittir 4 cm, EF eşittir x. Yukarıda verilenlere göre x kaç santimetredir? Bunu belki hatırlayan arkadaşlar vardır. Bununla ilgili bir formül var. Formülde kullanabilirsiniz ama formülü kullanmaya gerek yok. Bakın şurada bir kelebek var arkadaşlar. Bu kelebekte de 6'ya 4 oran. Kelebeğin bütün kanatlarındaki oranlar birbirine eşitti. Demek ki ben buraya 3K dersem CE'ye, AE'ye de 2K derim. Şimdi EF paralel AB'den bir köstebeğimiz var. Onu da şöyle yapıyor idik. 3K'nın 5K'ya oranı, 3K'nın 5K'ya oranı eşittir X'in 4'e oranı. K'lar sadeleşti. X eşittir 12 bölü 5 olarak bulundu ya da şıklara göre 2,4 olmalıdır. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. 9. sorumuza bakalım. 1999 ÖSS iptal sorusu. Bu iptal sınav iptali olmuştu arkadaşlar. 1999'da sınav sisteminin ilk değiştiği bir seneydi. İkili sınav sisteminden tekli sınav sistemine geçilmişti. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam sınav Mayıs ayında yapılacaktı. Mayıs ayındaki sınavda sorular çalındığı için Doğu'da iptal edildi. Daha sonraki süreçte de bir ay sonra yeniden yapıldı. Hatta sonra o iptal sorularının biraz zorluğundan falan bahsedildi. Belki bir örneklem görülmesi açısından da o zamanki öğrenci kardeşlerimize belki de sınavın iptal edilmesi fayda sağlamış oldu. Evet, sorumuzu okuyalım. ABCD bir dik yamuk, ADC 90 derece, DAB 90 derece, EKB 90 derece, BE eşittir CE 4 cm, DC eşittir 2 cm, AB eşittir 8 cm. Yukarıda verilenlere göre AKE üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Evet, şöyle şekle baktığımız zaman yine dik yamuk, ilk yapmamız gereken işin C'den AB'ye bir dikme indirmek olduğunu görebiliyorum. Çünkü o dik üçgenin alanını bulabilmek için herhalde kenar uzunluklarını bulsam soruyu rahatlıkla çözebileceğim. Bakın böyle bir dikme çizdim. Bu çizdiğim dikme büyük ihtimalle soruyu bana çözdürecek. Ne işe yaradı? Bu dikme hem buna hem de buna paralel oldu. Bakın burada EK orta tabanmış. Demek ki şu iki uzunluk birbirine eşit. Dikdörtgen olduğu için burası 2. Tamamı 6 olduğu için arkadaşlar bu da 3, 3 olmalı. Yani 8'den 2'yi çıkarttık. Şuraya h dediğimizde HB 6 ise bunlar da 3, 3 ayrılmalı. EK'yı bulabilirim şimdi Pisagor teoreminden. EK'nın karesi hipotenüsün karesinden, yani 4'ün karesinden 3'ün karesinin çıkmış hali. O da 7'dir. O halde KE buradan kök 7 olarak bulunur. Taralı alan bir dik üçgen, dik kenarların çarpımının yarısı, yani 5 çarpı kök 7 bölü 2 olmalıdır. 5 kök 7 bölü 2, o da C şıkkında var. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olur. Pekala, 1999 ÖSS sorusu. ABCD bir yamuk, AD paralel DC, ADC 124 derece, ABC 62 derece, AD eşittir 5 santimetre.
DC eşittir 8 santimetre. AB eşittir x. Yukarıda verilenlere göre x kaç santimetredir demiş. Arkadaşlar başlangıçta da ifade ettik. Yamuğa baktığınız zaman ilave bir çizim yapmayı içinizden geçiriyorsanız bu ya ayaklardan birine, yani paralel olmayan kenarlardan birine ya da köşegenlerden birine. Burada köşegen yok. X'i bulmak istiyoruz biz. Dolayısıyla 8'i aşağı indirmektir aslında bu çizdiğimiz paralel. Bakın şöyle bir AD'ye paralel çiziyorum. Bu çizdiğim paralelin sayesinde 8 aşağı inmiş olur. Buraya da A üssü diyelim. Bir paralel kenar meydana gelir. Burası 5 olur, burası 8 olur. Bir de şurayı bulabilirsek soruyu çözeceğiz. Bakın açılarımız var. 124 paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşitti. Burada bir üçgen var. 1, 2 içi topla öteki dışa hopla dediğimde şu açımızın ölçüsü 62 derecedir. Bak burada bir ikizkenar üçgen meydana geldi. Soru işareti de 5 olmalıdır. O halde x 8 artı 5'ten 13 santimetre olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. 11. sorumuz bir sözel soru. 1998 ÖYS sorusu, son ÖYS'den. Köşegenleri birbirine dik olan ABCD ikizkenar yamuğunun tabanları AB eşittir 15 santimetre, DC eşittir 5 santimetre ise bu yamuğun alanı kaçtır diye bize sorulmuş. Hemen böyle bir ikizkenar yamuk çiziyorum. Şöyle çizdim. Bunun köşegenlerini çiziyorum. Çünkü köşegenlerinin birbirine dik olduğunu söylüyor. Evet, şöyle bir çizim yaptım. Şurası 90 derece. ABCD yamuğumuz. Bakın burası 15, burası 5. İkizkenar yamuk olduğunu söylüyor. Hatırlamak gerekir tabii ki ikizkenar yamukta köşegenler ikizkenar üçgenler meydana getiriyordu. Yani şu üçgenler birer ikizkenar dik üçgende, hatta köşegenler dik kesiştiği için 45 45 olur. 45 45 olur. Alt tabanıyla üst tabanı belli olduğuna göre ben bu yamuğun yüksekliğini bulabilirsem soruyu çözmüş olacağım. Bakın tam şu köşegenlerin kesim noktasından geçecek şekilde bir yükseklik çiziyorum. Yani aslında hatırlayan arkadaşlar vardır. İkizkenar yamukta köşegenler birbirini dik kesiyorsa yükseklikle orta taban birbirine eşitti. Yani 15 bölü 2 tam ortadan böldüğümüz için 15 bölü 2 muhteşem üçlüden, bakın burası da 15 bölü 2. Aynı şekilde 5 bölü 2, 5 bölü 2 yine muhteşem üçlüden, burası da 5 bölü 2. Dolayısıyla h dediğimizde 15 bölü 2 artı 5 bölü 2 yani 20 bölü 2'den 10 olarak bulundu. Orta taban alt tabanla üst tabanın toplamının yarısı kadardı. 15 artı 5 20 bölü 2'den o da 10 olarak bulundu. O halde alan ABCD ne oldu arkadaşlar? Ot çarpı H'tı.
10 çarpı 10'dan 100 birim kare olarak bulundu. Yani burada şunu da anlatmış, ifade etmiş olalım. Bir ikizkenar yamukta eğer köşegenler birbirini dik kesiyor ise orta taban ile yükseklik birbirine eşittir. Pekala, devam ediyoruz. Evet, doğru seçeneğimizin C şıkkı olduğunu söyleyip 12. sorumuza geçelim. 12. sorumuz 1997 ÖYS sorusu. ABCD bir ikizkenar yamuk, ACB 90 derece, AD eşittir DC eşittir BC olarak verilmiş. AB 10 santimetre olduğuna göre X kaç santimetredir diye sorulan bir soru. Hemen şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bir ikizkenar yamuk ve ikizkenar üçgen var. O yüzden alfa alfa dedim bakın. İç ters açılardan burası da alfa oldu. İkizkenar yamuk olduğu için DAB ile CBA açılarının ölçülerinin eşit olduğunu biliyorum. Burayı da 90 vermiş. 3 alfa eşittir 90 derece ise alfa 30 derecedir. Alfanın 30 derece olması bu üçgenin 30 60 90 üçgeni olmasını gerektirir. 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı 5, 60'ın karşısı da 5 kök 3 santimetre olmalıdır. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olur. Evet, hemen 13. örneğimize baktık. Benzer bir soru aşağı yukarı. ABCD bir yamuk, AB paralel CD, DC eşittir BC, ADB 90 derece, DAB 50 derece, AB paralel CD bir daha söylenmiş olduğuna göre DCB x kaç santimetredir? Evet, iki sefer paralel olduğunu söylemiş. Biz de üzerine gösterelim o zaman. 50 derece. Bakın şurası 40 derece olmalı. Dik üçgende iç açılar toplamından. Burada bir Z meydana geldi. Demek ki burası da 40 derece. İkizkenar üçgenden şu açımızın ölçüsü de 40 derece arkadaşlar. 40, 40, 80, 180 olması için x de 100 derece olmalıdır. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olur. 14. sorumuz ABCD bir dik yamuk, ADC 90 derece, ACB 90 derece, iki tane dik üçgen var. AB 18 santimetre olduğuna göre DC eşittir CB eşittir X kaç santimetredir? 1996 ÖYS sorusu. Hemen tabii ki şöyle baktığımız zaman Öklit'i aklımıza getirebiliriz. Çünkü C'den bir dik çizdiğimizde görünce dikten dik uygula Öklit demek mümkün. Çünkü X'i aşağı indirmenin yolu bu diki çizmek.
Bakın şöyle bir dik çizdik. Burası x oldu. Burası da 18 eksi x oldu. Hemen Öklit'in dik kenar bağıntısını uyguluyorum. X'in karesi eşittir arkadaşlar. Yüksekliğin hipotenüs üzerinde ayırdığı parçalardan kendisine yakın olan parça ile hipotenüsün çarpımı. Evet, x kare eşittir 18 çarpı 18 eksi 18 çarpı x. İkinci derece bir denklem çarpanlara ayrılacak gibi gözükmüyor. 18x eksi 18 çarpı 18 eşittir 0. O halde iki tane kökü vardır. X eşittir eksi b, yani eksi 18 artı eksi kök delta dememiz gerekiyor ama eksi kök delta dediğimiz zaman x negatif olur. Dolayısıyla eksiyi almıyorum. Artı kök delta. Delta neydi arkadaşlar? B kare, yani 18'in karesi eksi 4ac artı 4 tane 18'in karesi bölü 2a idi hatırlarsınız. O halde x eşittir eksi 18. Bakın 4 tane 18'in karesi, bir de burada var 5 tane 18'in karesi. O halde 18 kök 5 olur burası bölü 2. O halde x eşittir arkadaşlar 9 kök 5 eksi 9. Doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Hem Öklit'i hem yamuğu hem de ikinci derece denklem çözümünü içerisinde barındıran gayet güzel bir soru. Pekala, bu videodaki son sorumuz 15. sorumuz 1996 ÖSS sorusu şöyle diyor. Şekildeki AEK üçgeninin alanı 4 cm kare. Hemen üzerine yazalım. CKF üçgeninin alanı 8 cm kare. EF orta taban olduğuna göre yamuğun alanını soruyor. Orta taban biliyorsunuz tabanlara paralel. Dolayısıyla burada görmemiz gereken şu K noktası orta nokta. Orta nokta olduğuna göre orta taban biliyorsunuz S'e 3S oluyordu. 4'e 3 çarpı 4 olmalı. Yani bu alan 12. Bu da S'e 3S olacak. O da 8 çarpı 3 yani 24 olacak. Demek ki burası 16 artı burası da 32 eşittir. 48 birim kare olarak bulunur. Yamuğun alanı, yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Sevgili gençler, bu yamuğun birinci videosuydu. Bununla ilgili bir videomuz daha var çıkmış sorularla ilgili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.